Sevgi neydi? Sevdim. Herkese selamlar. Şimdi makyaj yaparken biraz böyle sohbet edeceğiz. Konumuz ilişkiler olacak daha çok. Olmazsa olmaz Revolution'ın bu Forever Flawless. Arkadaşlar, ilişki kurmak neden bu kadar zorlaştı? Bize ne oldu? Bu topluma ne oldu? Artık çok zor değil mi ya? Özellikle yalnızlığa alıştıysanız uzun süredir hayatınızda ve bu hani güzel bir yalnızlıksa, kendinizle mutluysanız, hani sağlıklı bir yerdense aslında oraya birini almak da çok zor oluyor. Ama zaten artık konu oraya bile gitmiyor. Özellikle yaş aldıkça <laughs> bir şeyler daha zorlaşmaya başlıyor. Herkesin hayatında alıştığı bir kendi düzeni oluyor. Artık hani kendini daha çok tanıyorsun, sınırların belli, kabul edeceğin etmeyeceğin şeyler belli. Ve hani böyle kelebekler uçuşmuyor ya <laughs> artık. O kelebeklere ne oldu? Acaba diyorum kelebeklerin uçuşmaması mı daha sağlıklı olan? Sizce kelebeklerin uçuşması mı daha iyi yoksa kelebekler uçuşmayıp ilerlemek mi daha iyi? Kelebeklerin uçuşması biraz daha toksik bir yerden mi gel- geliyor? Yani o dengesizlikten, heyecanlandırmasından, işte o belirsizliklerden gelen bir şey mi? Yoksa gerçekten bir şey hissettiğin için? Bence bu değişiyor. Gerçekten yoğun duygular hissettiğimde evet o kelebekler de vardı ama çok dengesiz insan, Furkan gibi e, dengesiz insanlarda da vardı. Size böyle yapacağım sandınız değil mi bu videoda? İlişkilerle ilgili tavsiye, red flag şudur falan. Yok, benim kafam çok karışık. Siz bana akıl verin. Ya birinden gerçekten etkilendiğinde hepsi çatır çatır oluyor bu arada. Tamam, ben şu an buldum. Gerçekten etkilendiğinde hayatına dalıyorsun. O çok alıştığın güzel yalnızlığını da paylaşıyorsun. Hissettin mi oluyor. Aması maması kalmıyor. Yapmıyorsan ama bilmem ne diyorsan yeterince bir şey hissetmedin demektir. Güvenli alandan yani o... Neyse, göz kalemimi süreyim. N Y X'in göz kalemi çok seviyorum. Bunu çok güzel renk veriyor. Konuşmam baştan sona red flag mi acaba? Sevgi neydi? Sevgi emekti. Ünlü düşünür İsmail Y K ne demiş? Beni beğeneni ben ben beğenmem. Benim beğendiğim ise beni beğenmez. Yoksa ben zurna mıyım? Ha, doğru. Kelebekler uçarken de güvende hissediyor muyuz duygusal olarak? N Y X'in bu highlighter'ını aldığımdan beri bayılıyorum. Yağ gibi parlıyorum. Flormar'ın iki yüz kırk beş numaralı kalemi. Sonra da yine Flormar'ın bu lip glaze'lerinden sıfır yirmi yedi numarası. Bu iki kolyemin üstüne bir tane de boncuk kolye takacağım. Böyle yıldız var ucunda, çok tatlı. Şimdi saçımı Urban Care'in bu yağını kullanıyorum. Bayağı güzel bu da. Evet, bitmek bilmeyen sorgulamalarım, hiçbir yere varmayan konuşmam ve makyajım hazırız. Düşüncelerinizi bekliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.